Herkese merhaba arkadaşlar. Altınkum Mahallesi'nde güzel bir villa tanıtmaya geldim. Aslında burası Cumhuriyet Mahallesi ama eskiden Altınkum'du. Sonra Cumhuriyet'e bağladılar. Altınkum sahiline 1 kilometre uzaklıkta. Biz Altınkum Mahallesi diyeceğiz. Çünkü burası kime sorsanız Altınkum diye geçiyor. Güzel bir villa. İstanbul firmasının yaptığı şık bir villa. İçeriye girdiğimizde anlayacaksınız. Havuzumuz mevcut. 4+1 teraslı, bitişik nizam, yan taraftaki villa satıldı. Burası kaldı. Fiyatımız ne? 6 milyon 500 bin TL. Pazarlık yok dediler. Son fiyatları 6 milyon 500 bin TL'ymiş. Çünkü biz her eve girmeden önce müteahhitleriyle konuşuyoruz. Son fiyat nedir? Kaça girelim? Hangi fiyatı telaffuz edelim diye. Bize de bu fiyat söylendi. Gayet güzel bir yeşil alanımız var. Hemen arkada bir havuzumuz var. Hızlıca bakalım arkaya. Sonra evin içi çok güzel. Evin içine geçeceğiz. Geniş bir havuz. Ortalama 30 metrekare civarında bir kullanım alanı mevcut. Buradan yine mutfak kısmından havuza iniş yapabileceğiniz bir kapımız var. Güvenlik kameraları takılı, interneti takılı, alarm sistemi takılı, akıllı sistem. Çok güzel bir villa izleyeceksiniz. Yan taraftaki satıldı. Duvarların üstü de 1 metrelik çimçitle tamamen kapatıldı. Güzel bir ev, şık bir ev sahibi olacaksınız. Denize de yürüme mesafesinde 6 milyon 500 bin TL arkadaşlar. Gerçekten güzel bir ev. Ben çok seviyorum bu inşaat firmasının yaptığı villaları. Hatta biraz daha önce oluyor diyebilirim. Çünkü Didim merkezden konuşalım. Yaptıkları her şey bir yıl içerisinde diğer villalarda görebiliyorsunuz bu inşaat firmasının yaptığını. Çünkü İstanbul'da bir çalışmaları var. İstanbul'un getirdiği bir konsept de var bildiğiniz gibi. İstanbul'daki kaliteyi de buraya getirmeye çalışıyorlar. Olduğu kadar çok da güzel bir villa yapıyorlar. Hatta Efeler Mahallesi'nde de müstakil villalar yaptılar. Geçen seneki satıldı, bu seneki yapılan da şu anda duruyor. Gayet güzel bir girişimiz mevcut. Biz balkon kapısından gireceğiz. Geniş bir alanımız var. Seramiğimiz çok güzel. Ön tarafta da güzel bir bahçe alanımız var. Aracınızı zaten dışarıya park edebiliyorsunuz. Güvenlik kameramız da takılı dedik. Şimdi eve bir girelim. Girdiğimizde anlayacaksınız beni. Neden? Çünkü çok güzel bir ev. Benim çok hoşuma gidiyor. Giriş kapımız burada. Girdiğimizde InnoHome'un güzel bir akıllı sistem kumanda paneli var. InnoHome bence bu işin en iyisi. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. En iyisi bence InnoHome. Hemen karşısında bir vestiyer alanı oluşturulmuş. Güzel olmuş. Şık bir vestiyerimiz var. Alt tarafta da ayakkabılık olarak kullanıyorsunuz. Salonla girişi ayırabilirsiniz. Kitaplıkla ya da o ahşap sütunlarla çok güzel olacaktır. Geniş bir salonumuz var. LED spot aydınlatmalar artı avize kullanılmış. Bir cam da bir duvar da ayna olarak değerlendirilmiş. Neden?
Genelde bitişik nizam evlerde bunu uygulamanız lazım ki çok daha geniş bir alan hissi versin. Onu da burada sağlamışlar. Hatta böyle parlak bir aynada değil, biraz daha füme rengine kaymış gayet güzel bir ayna kullanmışlar. Televizyon ünitemiz de burada. Yani buraya rahatlıkla her şeyi sığdırabilirsiniz ki zaten mutfak kısmı başlı başına çok güzel olmuş. Birazdan göstereceğim. Çok güzel bir mutfağımız var. Benim en beğendiğim mutfaklardan bir tanesi. Çok güzel L şeklinde bir tezgahımız var. Tezgahla tezgah arasındaki de aynı üründen kullanılmış. Üst tarafta gördüğünüz gibi çok farklı bir renkte dolaplar ve en üstte de ahşap bir çerçeve kullanılmış. Çok şık duruyor. LED spot aydınlatmalar burada da devam ediyor. Artı buraya da hem ada mutfak tarzında ikinci bir yardımcı tezgah hem de böyle çocuklarınızın ya da kendinizin bar sandalyesiyle oturabileceği bir alan da yaratmışlar ki bence mutfaktaki sohbetlerin vazgeçilmez noktası olur burası. Çok da şık duruyor. Her şeyiyle çok güzel yapmışlar. Çok beğendim. Hatta o inşaat firmasının ilk yaptığı villa burası Didim'de. Bundan önce bir daire yaptılar. Sonra buraya yaptılar. Sonra da müstakil lüks villalar yapmaya başladılar. Ve hepsini de satıyorlar. Gerçekten çevredeki satış rakamlarından çok daha yükseğe satıyorlar. Çünkü insanlar girdiklerinde kaliteyi anlıyor arkadaşlar. Artık şunu söyleyelim. Buradan müteahhitler de bizi dinliyorsa. Eskisi gibi biz bunu böyle yapalım da alacak birini buluruz mantığında yapılan inşaatların hepsi kaldı, satılmıyor. Neden? İnsanlar kaliteli ev arıyor. İnsanlar depreme dayanıklı evler arıyor. İnsanlar biraz daha kendini huzurla oturabileceği, kendini içerisinde huzurla hissedebileceği konutlar arıyor. Yani eskiden bir düzen vardı. Biz bunu yapalım her türlü satarız mantığındaydı. Neden? Didim çok ucuzdu o zamanlar. Çok ucuzdu. Bodrum'da daire alamazken Didim'de 200 bin liraya siz daire alabiliyordunuz. Ama fiyatlar yükseldiğinde, gelen müşteri kitlesi değiştiğinde tabii ki bu insanların da beklentileri değişiyor. Bu yüzden daha kaliteli evler, daha sağlam evler diyoruz. Güzel bir merdiven altı yapmışlar. Yabancı bitkiler var. Yabancı bitkiler. <laughs> Yanlış oldu değil mi? Yabancı bitkiler. Bunlar çok İngiliz bitkiler gibi bir şey oldu ama değil. Yabancı değil bunlar. Yapay bitkiler. Cümleyi doğru kullanalım. Yabancı bitkiler dedim. Çok garip bir cümle oldu. Şimdi güzel bir lavabomuz var burada. Bembeyaz bir lavabo. Çok hoşuma gitti. Artı gördüğünüz gibi dolap da çok şık olmuş. Alt tarafında led aydınlatmalar var. Ayna tavana kadar devam ediyor. İki tane avizeyi yan tarafından uzatmışlar. Güzel bir buzlu camımız var. Vitra'nın gömme rezervuarı. Kapının içerisinde de çok şık bir detaylar var. Bunların rengi kapı kollarıyla aynı. Eski bakır renginde. Eski bakır rengi. Çok güzel. O rengi yakalamak zordur. Özellikle duvarlardaki boyalarda o rengi yakalamak çok zordur. Ama burada o detayları da görebiliyoruz. İnce detaylar her zaman çok daha şık gösteriyor evi bana göre. Çünkü bizi ne kadar müşteri kitlesi takip ediyor olsa da müteahhitler de çok izliyor. Bu yüzden daha güzel evler diyoruz. Güzel bir koridorumuz var. 60'a 120 seramiğimiz. Hemen genel kullanım banyo lavabodan başlayalım. Bak şimdi banyo lavabo böyle olacak. Bana göre böyle olacak. Bembeyaz bir seramik. Su tutmaz. Su izi kalmaz. Leke göstermez. Tertemiz. Bembeyaz bir seramik. Çok güzel bir niş yapmışlar. Burada Tezcan'ın duş başlığı kullanılmış. Çıkıyoruz dışarıya. Şimdi burada mineral sıva. Seramik kullanmamışlar. Biraz daha böyle lüks bir hava katıyor evin içerisine. Bence her yerde bu kullanılmalı arkadaşlar. Artık biraz daha seramiklerden vazgeçmek gerekiyor. Böyle bir gasilhane gibi lavabolar yapmaya gerek yok. Güzel bir dolabımız var. Altında da yine çakıl taşlarıyla süslemeler yapılmış. İlk odamız laminant. Odaların tamamı laminant. Ortalama 13 metrekare, 14 metrekare civarında güzel bir oda arkadaşlar burası. Çocuk odası olarak değerlendirebileceğiniz şık bir oda. Tavan yüksekliği 2.90 civarında. Normal standartlar 2.85, 2.85'in altı da boğucu olur. Hoşunuza gitmez. Güzel bir oda. Gerçekten şık bir oda. Artık yeni kararlar aldım. Güzel olan eve güzel diyeceğim. Olmayana da kimse artık alınmasın. Kötü diyeceğim yani. Bunu söylemek zorundayım. Bazen böyle söylüyorum. Şimdi çoğu müteahhit de bu huyumuzu sevmiyor arkadaşlar. Her yer çok güzel, her yer kelepir demiyoruz ama alınabilecek evleri de bir adım öne çıkaralım artık. Çünkü bu işi hakkıyla yapan insanların değer görmesi gerekiyor. Gayet güzel bir odamız var. Yatak, dolap rahatlıkla sığdırabilirsiniz. 15 metrekare civarında bir oda. Burada güzel bir balkon var. Bu balkona diğer odadan da çıkabiliriz. Oradan bakalım. Klima tesisatları da hazır. Ve burada da bir odamız var. Aslında burası diğerlerinden daha geniş. 16 metrekare civarında, hatta 17'ye yakın bir metrekaresi var. Yatak, dolap rahatlıkla sığdırabilirsiniz. Ve bir de balkonumuz var dedik. Bu evin en geniş odası en üst katta. Böyle çıkar çıkmaz zaten çevrenizde villalar görüyorsunuz. Tamamı neredeyse yazlıkçı olarak burada ikamet ediyor. Yaz kış oturanlar da her sokakta 2-3 aile var. Pandeminin getirileri, depremden etkilenen insanlar da artık buralara gelmeye başladı. Çünkü insanlar korkuyor. İnsanlar aslında ben şunu anladım. Buraya gelen insanlardan edindiğim izlenimi söylemeye çalışıyorum. İnsanlar ölmekten korkmuyor da o enkaz altında kalmaktan korkuyor. Enkaz altında beklemekten korkuyor. Enkaz altında Kalmanın bir, tabi biz onu anlayamayız. Bir abi izledim. İzlediniz mi bilmiyorum. O kadar böyle içim acıdı ki çocuğu depremde enkaz altında kalıyor, vefat ediyor tabii sonra. Telefonunu buluyorlar. Telefonda gönderemediği, hatların çekmediği, o bizim büyük büyük şirketlerin bir mesajı dahi atmalarına engel olduğu o sistem çökmüş ya. Mesajları gösteriyorlar. Kız çocuğu, iki tane kızını bir hanımını kaybetmiş. Allah rahmet eylesin. Kız çocuğu, baba ben burada öleceğim diye sesli mesaj göndermeye çalışıyor. Mesaj gitmiyor. Vefat ediyorlar. Sonrasında telefonu buluyorlar. Adam kahrolmuş. Yani aslında insanlar ölmekten korkmuyor da sevdiklerini kaybetmekten korkuyor. Sevdiklerine ulaşamamaktan korkuyor. Güzel bir galeri boşluğu tarzında yapılmış aslında. Çok şık bir merdiven boşluğumuz var. Karşıda güzel bir duvar kağıdı kullanılmış. İstenirse o duvar kağıdı değiştirilebilir ve farklı bir resim oraya yapılabilir. Burada da genel kullanım banyo lavabomuz var. Yine çok geniş. Gerçekten çok geniş. İstenirse duşakabin buraya kadar uzatılabilir ama gerçekten duşakabinin içerisi kullanışlı. Vitra'nın gömme rezervuarı. Şu çakıl taşlarına bayılıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Ve burada da bir çamaşır makinesi ve kurutma makinesinin tesisat alanı. Yerde hazır dolabıyla birlikte terasımız var. Terasa çıkmadan önce odaya bakalım. Odadan sonra terasa çıkalım. Çünkü iki tarafta da çıkışımız var. Güzel geniş bir oda. Yatak başlığı çok şık yapılmış. Üst tarafta gün ışığında spotlar bırakılmış. Avizeler zaten çok şık. Yatak, dolap her şeyi buraya sığdırabilirsiniz. Bana 3+1 yeter derseniz bir tanesini giyinme odası yapabilirsiniz. Aşağıdaki odaların. O da mantıklı olabilir. Ve bir de terasımız var. Şimdi terası tamamen kapatın. Mantıklı olan budur. İki tarafta da depomuz var bu şekilde. Onların içini göstermeyeceğim ama iki tarafta da depomuz var. Kullanmadığınız eşyaları koyabilirsiniz. Güneş enerji tesisatı hazır. Klima tesisatları zaten direkt çatıya koyuyorsunuz motoru. Dışarıda kirli bir görüntü olmuyor. Geniş bir terasınız var. İsterseniz şöyle yapılabilir. Bu yatak odasından çıkılacak alanı kapatır. Burayı kapatmazsınız. İki tarafı da rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Güzel olacaktır. 6 milyon 500 bin TL denize 1 kilometre mesafede, 950 metre mesafede güzel bir villa tanıttık. Alıcısını bekliyor. Bana göre gerçekten sağlam yapılmış, şık yapılmış nadir villalardan bir tanesi bu bölge için konuşuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.